Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Hot Wheels videosuyla karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün çocukken oynadığım Hot Wheels'ların, eski Hot Wheels'larımı inceleyeceğiz. Hemen ilk önce yeşillerden başlayalım. Sırayla. İlk önce karşınızda bir fantastik model var. Üstünde, üstünde simler var. Burada mavi bir cam. Altı yeşil. Hemen altına bakalım. Altına. Power Surge iki bin on beş Metal. Made in Malaysia. Hot Wheels logosu. Burada da amblem var. Arkası sanki döver biçer gibi böyle tır, tırtıklı tırtıklı. Güzel bir araba. Güneş paneli <laughs> var sanki burada. Simli. Çok güzel bence. Ben bunu fantastik modellerim arasında en sevdiğim arabalardan biri. Hemen kenara koyalım. Diğer arabam bir yarış arabası. Yarış arabası bakalım neymiş. Arrow Dynamic. Arrow Dynamic iki bin on iki model. iki bin on iki üretim tarihi. Güzel model ama maalesef gitmiyor. Çünkü bozuldu, kırmışım. Hemen diğer arabamıza geçelim. Hızlı hızlı geçiyorum. Biraz fazla var. Bu sefer de yine yeşil, üstü açık, koltukları gri, camı sarı, ön farı var, spoilerı var. Hemen bakalım neymiş. iki bin üç model, iki bin on üçte üretilmiş. Truck, Truck Turn, Truck Turn. Bence güzel bir araba çocuklar için. Böyle saydam bir yapısı olduğu için de güzel. Hemen diğer arabalarımıza geçelim. Burada bir mor araba var. Bayağı fantastik bir araba. Üstünde cam tavan, yeşil cam tavan. Önde yeşil camın altında motor. Sağda kanat gibi bir şey var. Sağ tarafta. E, tekerlekler bir büyük bir küçük. Altı, altında detay var. Bakalım ters tutuyormuşuz. Made in Malaysia. Yine her zaman. Evet, güzel bir model. Bu da. Yeni modelimiz. Bu araba e, böyle üstte açık bir araba. Yani ben bunu internetten baktığımda beş yüz lira falan diyordu. Gerçek mi yalan mı bilmiyorum. Siz de bana araştırıp yorumlara yazabilirsiniz. iki bin dokuz model bir araba. Dragon Tail. Ejderha kuyruğu. Bence güzel bir araba. Hemen şimdi bu eskilerden e, şey ser, gerçek bir araç. Dodge, Dodge'un arabası. Gerçekle fantastik arasında bir araç olduğunu düşünüyorum. Böyle abartı motor. İçi gri. Şurada motor yeri yok maalesef. Hemen altına bakalım. Altta da egzoz çıkışları mevcut. Dodge, Dodge Daylot, Dodge Dayton iki bin üç model, iki bin üç üretim tarihi. Hemen devam ediyoruz.
Hemen böyle alevli bir jip gibi bir şey. <laughs> Ne, ne denir buna bilmiyorum. Altına bakalım. Hemen bu ismi yazmıyor. Bu o zaman fantastik bir model. Hemen geçelim. Şimdi bu gerçek bir model. Bu Ford'un Jeep'i. Hemen bakalım adı neymiş. Ford, ters mi tutuyorum? iki bin on sekiz üretim tarihi. Ford F yüz elli. Ford F yüz elli Raptor. Yok. Ford F yüz elli. Arkasında bagaj kısmı yapılmış. Tekerlek çıkıntıları. Üstte küçük bir sunroof gibi. Önde cam tavan, Ford logo, Ford logosu, Raptor yazısı. Diğer bir Ford aracım Ford G T. Bunun yeni modelleri çık-, çıktı. Elsiva'da filan yeni modelleri var. Hemen bu en güzel bence arabalarımdan biri. Eski mod-, eski arabalarımdan. Burada motor detayı var. Burada siyah bir şerit var. Hemen boyası biraz gitmiş. Ön farı var. Arkada egzozlar var. Altı da çok detaylı değil. Altı detaylı değil. Hemen bu arabayla devam edelim. Bu araba Gazella G T. iki bin on beş model Gazella G T. Fantastik bir model. Fantastik bir model. Gri. Üstte direkt cam yeşil yapmışlar. Yani ben demek ki çocukken yeşili çok seviyordu. Sevdiğim belli. Bütün arabalarım yeşil. Hemen geçelim. Şimdi karşınızda değişik bir arabayla karşınızdayım. Bu arabada hiç detay yok. Ama araba özelliğine olarak bakalım. Araba iki bin on yedi model, Vietnam'da üretilmiş. Araba özelliği şu. Gördüğünüz gibi lastik şişik. Buna bastırınca lastik normal oluyor gördüğünüz gibi. Böyle de güzel bir araba. Sırada yine bir fantastik araba. Bu araba ejderhanın arabası gibi. Üstünde direkt, e, cam tavan yapmışlar mor turuncudan. Burada ejderhanın ağzı, gözü gibi. Burada egzoz yapmaya çalışmışlar. Altta şöyle iki tane bir yer var. Onu anlamadım. Ön tarafı da böyle Mini Cooper'a benziyor. Hemen geçelim. Diğer. Bu da diğer Ford. Ee, daha deminki Ford'un kırmızısı. Yani farkı yok. Aynen farkı yok. Bu yüzden bunu da hemen geçiyorum.
Şimdi burada bir kamyonetle, ay minibüsle karşınızdayız. Gayet güzel bir araba. Sunroof'u bile var. Lastikleri güzel. Altı güzel, beyaz. Hemen bakalım. Made in Thailand. Hyperliner. İçi, içi böyle. Koltuklar var içinde. İşte, işte rüzgar şeyi var. Devam ediyoruz. Az araba kaldı. Burada yine fantastik model var. Bütün arabalarımın neredeyse üstü ya açık ya cam tavan. Bunun da mavi cam tavanı var. seksen bir, seksen bir yazıyor. Alev deseni. Altı da mavi. Evet, diğer modelle devam edelim. Burada, burada da örümcek arabası gibi. Böyle örümcek detayı. Lastikler yeşil. Motor var. Motoru var, egzozu var. Hmm, altı da böyle. Diğer modelimize geçelim. Diğer modelimiz bir Jeep. Hemen altına bakayım. Hemen altına bakayım. Ne diyor? Dakar diyor. Dakar. Bence güzel bir araba. Şurada sunroof'u var. Burada far göz camı var. Burada da cam var. Değişik. Yüksek de bir araç aynı zamanda. Diğer araba yine bir fantastik araba. Bu araçların zaten neredeyse hepsi fantastik. Bu da yarış arabası gibi. Cam. Cam. Ee, burada alev desenleri var. Sarı eskimiş olduğu için renkli biraz gitmiş. Altı da böyle. Altında bir şey yazmıyor. Motor var. Bence Hot Wheels'ın çok motor görmedim ama en güzel motoru diyebilirim. Gerçekten çok detaylı bir motor. Burada egzoz çıkışından tekerleklerinin rengine, sonra şuralarda yapılan desenler var. Onlar eskidiği için gözükmüyor. Gayet bir motor ne kadar güzel olabilirse bence o kadar güzel. Hemen şunu da şuraya koyalım. Diğer arabamız ve aynı zamanda son arabamız Mitsubishi'nin arabası. Görüyorsunuz Mitsubishi'nin logosu. Bu araba <laughs> neler yaşamış. Burada tamponu çıkmış. Ön farı var. Burada ızgarası var. Burada mavi camı var, direksiyonu var. Boyası çıkmış. Burada desenleri de çıkmış. Gördüğünüz gibi. Evet, bütün arabalarımı şöyle getiriyorum. Böyle. Evet arkadaşlar, bu videoluktan bu videodan da bu kadar. Gördüğünüz gibi tüm çocuk ara çocuk çocukken oynadığım arabalar burada. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.